Şimdi efendim her yıl Nisan'da Adana'ya gidiyoruz. Şimdi muazzam. Şimdi tabii Ali Haydar Bey bir Adana gönüllüsü. Hatta bu sene biz o yemekte, şimdi solumda Ali Haydar Bey vardı, sağımda Zeydan Karalar vardı, Adana Büyükşehir Belediye Başkanı. Tam şurada ortada o yuvarlak masada da Kültür ve Turizm Bakanı vardı, Mehmet Nur Ersoy. Bu festivalde ne kadar etkilendiğini söyledi. Hatta katkı vermek istiyoruz bakanlık olarak da dedi. Ne alemde hazırlıklar?
Hemen bilgi verelim. Buradan bu fırsatla Sayın Bakanımıza da bir teşekkür borçluyuz. Çünkü son karnavalda siz de birlikte izlediğiniz gibi o masada verdiği sözden sonra bizleri aradılar.
Oradaydım.
Ve bu karnavala destek olmak istediklerini söylediler. Çünkü 10 yıldır çok başarıyla giden bir iş ve artık uluslararası bir yere gitti biliyorsunuz.
Evet.
Yani şehir sokaklarında yaklaşık 1 milyon insan oluyor.
Hı hı.
Kanada'dan, Brezilya'dan, Kore'den her yerden insanlar geliyor. Biz tabii bunun daha fazla yurt dışında tanıtılması için arayışlar içindeydik. Tam da o esnada bu yardım eli geldi. Şu anda birlikte bize destek veriyorlar. Kültür Yolu Festivalleri programına dahil edildik. Özellikle yurt dışı tanıtım bacağında çok büyük destekleri olacak. Bu sene 5 tam günlük çok dolu dolu bir program hazırlıyoruz. Tahmin ediyorum çok beğenilecek. İş tabii Adana tanıtımından da çıktı. Şimdi mesela biz o uluslararası yayınlarda adam Brezilya'dan geliyor, Kanada'dan geliyor.
Bak görüntüler inanılmaz ya.
Değil mi? Yani müthiş keyifli.
Ben bir keresinde annemi de getirdim.
Evet, evet.
Annem selam söyledi size, yazmış biraz önce.
Sağ olsun, hürmetlerimizi iletiyoruz kendisine.
Adana hiç unutamayacağım günlerden biriydi dedi Adana'da annem. Bak ne güzel oldu. Bu sene nasıl olacak şimdi?
Bu yıl 5 günlük bir program var. Çok dolu dolu bir program hazırlıyoruz. Burada tabii biliyorsunuz çok kişinin imeceyle yaptığı bir çalışma. Yani biz öyle bir amatör ruhla çıktık.
Belediyeler, sivil toplum.
Belediyeler, üniversite, efendim söyleyeyim, valilik, ticaret sanayi odası gibi. Ama özünde bir şey var. Biz bu işe 10 yıl önce çıkarken dedim ki bir kuralı olacak.
Evet.
Bu karnaval ben de dahil hiçbir kimsenin olmayacak.
Tabii.
Yani fikir benden çıkmış olabilir. Çok emek harcıyor olabiliriz ama X belediyesinin ya da şu ticaret odasının, şu sanayi böyle bir şey olursa bu iş ana amacına tam oturmaz dedik ve bu karnaval Adana halkınındır dedik. Adana halkının tüm dünyaya her sene Nisan'da Adana'ya gelin, çok mutlu olursunuz gibi bir Hıdrellez çağrısı gibi her Nisan'da insanlara Adana'ya daveti olsun dedik ve Adana halkının olsun dedik ve halk bunu o kadar güzel sahiplendi ve anladı ki çok sahip çıkıyor.
Hı hı. Müthiş, müthiş gerçekten öyle. Bak vali orada, bak Bu vali de çok iyi gidiyor. Onu size söyleyeyim.
Evet, Sayın Valimiz bize çok çok destek oluyor sağ olsunlar.
Cumhuriyet'in valisi. Sadece size değil, hakikaten Cumhuriyet'in valisi. Belediye başkanı zaten çok sahipleniyor bu işe. Mesela bir şey söyleyeceğim. İşte Ayşe Arman olsun, vallahi helal olsun.
Tabii Ayşe ilk günden beri hep yanımızda.
Ben de bir kere onu incik boncuklarından da sattım sosyal yardım için. Ayşe Arman o popülerliğini de.
Bütün mesela Fatih hocamız, Fatih Terim hep destek veriyor.
Fatih Terim hocamız.
Yani o tabii Tayyar zaten ilk günden beri bizimle omuz omuza.
Tayyar Zaimoğlu bak müthiş açıyor bütün her şeyi. Vallahi helal olsun. Hepinizi de tebrik ediyorum Adanalıları.
Yani görünmez çok isim var. Burada saysak sabaha kadar saysak bitiremeyiz. Tabii çok güzel bir şeyle bir şey gösterdik ki insanlar yılın belli günlerinde, bakın bizim karnavalımızın bir ilkesi vardır. Karnaval esnasında siyaset yasaktır.
Evet.
Farklı belediye başkanlarımız var biliyorsunuz, farklı partilerden demek istiyorum.
Tabii AK Partilisi var, CHP'lisi var, hep MHP, hepsinde var.
Hepsi var. Ama o gün gelip sahneye çıktıklarında hiçbiri siyaset konuşmaz. Halka hep barış, bahar geldi, hoş geldi, portakal çiçeği kokuları gibi güzel mesajlar konuşurlar. Burada şunu gördük ki orada 3-5 gün insanlar hangi siyasi görüşten olursa olsun, hangi şehirden gelirse gelsin, birlikte aynı şarkıya tempo tutarak eğlendiğimizde biz medeni oluyoruz işte.
Çok güzel.
Çoluk çocuk orada gülümsüyorlar. Herkes birbirine gerçekten hoşgörülü davranıyor. İşte zaten oluşturmak istediğimiz şey de aslında biraz buydu.